Migros T V'den canlı yayınımıza kaldığımız yerden son hızla devam etmekteyiz.
Harika bir etekle karşınızdayız.
Çocukların çok seveceği bir çay kurabiyesi.
Bu bölümümüzde evde yapabileceğimiz en iyi dumbbell egzersizleri var.
Oh dedi, bir çorba olsun, simsicak, içini bandıracak bir ekmek.
Migros T V'ye ve Doğa Rutkay'ın mutfağına hepiniz hoş geldiniz.
Buz küpleri eşliğinde bir cilt bakımı videosu hazırladık.
Özel ve ünlü konuklarımızla sohbet ediyoruz.
Bu akşam da size çok kıymetli bir konuğumuzu ekranlarınıza, tabletlerinize, televizyonunuza getireceğiz.